Merhaba arkadaşlar. Bugün Sony Vaio bilgisayarınızı USB bellekten başlatıp nasıl format atarsınız, bundan bahsedeceğim. Şu an takılı olan USB MBR formatında, yani Legacy BIOS'u destekliyor. Legacy sisteme göre. O yüzden ben buna daha yeni sistem olan UEFI sistemiyle format atmak istiyorum. O yüzden bu flash'ı GPT formatıyla hazırladım. Bunu ise MBR formatıyla hazırladım. MBR direkt açtı. Nasıl yapıldığını bir önceki videoda gösterdim ama şimdi yine de göstereceğim. Bilgisayarımı öncelikle komple bir kapatayım. Bu ekrana nasıl geldiğimi size göstermek için. Kapatıyorum. Kapattım. Flash bellek takılı olmasına gerek yok. Önce BIOS'tan bazı ayarlar yapmamız gerekiyor. Tekrardan açma tuşuna basıyorum ve şurada assist diye bir tuş var. Assist tuşuna basmam gerekiyor. Bastım ve buradan BIOS'a gireceğim. Öncelikle yapmanız gereken bilgisayarı kapatmak şuradan. Yeniden başlatmayın, kapatın. Yeniden başlatırsanız bu işlemler olmayabilir. Assist tuşuna basıyorsunuz girerken. Şurada görmüş olduğunuz assist. Daha sonra karşınıza böyle bir ekran geliyor. Burada BIOS'a girmek için bakın F2 tuşuna basmanız yeterli ya da ok tuşlarıyla üstüne gelip Enter deyin ya da F2'ye basın. BIOS'ta benim yapacağım ayar şu. Zaten MBR olarak format atabiliyorum. Gördüm bunu. Ama ben Legacy olarak atmak istiyorum. Main kısmında bir işimiz yok. Advanced kısmında da bir işimiz yok. Ha, bu şey için arkadaşlar, sanallaştırma kullanacaksanız Virtualization teknolojiyi enable etmeniz gerekiyor. Virtualization teknolojiyi enable yaparsanız üzerine sanallaştırma yapabilirsiniz. Yoksa sanallaştırmada problem yaşarsınız. Security'yi geçelim. Boot mode var. Boot mode Legacy'de ben bunu UEFI'ye alıyorum. İstersen buradan external device'ı üst sıraya taşıyıp doğrudan USB bellekte açılmasını sağlayabilirim. External device enable'da kalsın. Network boot'a gerek yok. Bunu genelde şirket ortamlarında kullanıyoruz biz. Şuradan da isterseniz external device'ı F6 ile yukarı taşıyabilirsiniz. Pardon, F5 ile yukarı taşıyabilirsiniz. Ama ben bir alta alacağım. Yine böyle kalsın. F10 save and exit'miş. Şu altta yazıyor. F10 ile kaydedip çıkıyorum. Ve şu şeyi takayım. GPT flash'ıma. Operating System not found diyor. Çünkü bunda işletim sistemi Legacy olarak yüklenmiş. Komple bir kapatayım şu cihazı. Kapattıktan sonra açıyorum tekrardan. Assist tuşuna basıyorum. Ve medyadan başlatı seçeceğim. Yani F11 yapayım şurada. Umarım bu sefer UEFI olarak hazırladığım USB'yi görür. Ha, bu ekrana geldiyseniz bir de ne yapabilirsiniz burada? Yani komple bu şeyi biçimlendirip diski GPT'ye çevirmek gerekiyor. Bunu farklı videoda hazırlamıştım ama ben buna fazla uğraşmamak için MBR atsam daha iyi olur. MBR'ı nasıl açtığımızı gördünüz aslında. Sadece MBR takıp USB'den başlat dememiz yeterli. Komple bir kapatayım şunu. Eğer komut sistemine ulaşabilirsem Komut sisteminden diski sıfırlayıp GPT'ye çevirebilirim. Windows'u başlat seçeneği var. Sisteminizi kurtarın veya bakım yapın. F10'la girelim ya da buraya enter yapalım. Girelim. Girmiyor. Tekrardan BIOS'u şey alacağım arkadaşlar. Legacy alacağım. Uğraşmamak için sırf var ya şey yapacağım buna. Assist tuşuna basıyorum. MBR format atacağım. Çok da fark yok arkadaşlar. Yani açık söylemek gerekirse MBR ile GPT arasında çok fark görmezsiniz. Önemli olan Windows 10'un en güncel şekilde yüklenmesi. Windows 10 19.09 en güncel versiyonu şu an için. Hafif tuşuna basıyorum. Girdim. Şimdi burada BIOS kurulumunu başlat diyelim. BIOS'tan Security Boot Enable olmayacak arkadaşlar. Disable olacak aslında bu. Bu yüzden de atamamış olabiliriz. Bunu bir disable yapalım, tekrar deneyelim. Ne olsa MBR format atma şeyimiz kesin yani MBR'ı kesin atabileceğiz. Komut sistemine buradan nasıl giriyoruz onu bilmediğim için. Ama istersem MBR bir dakika. Kaçırdık yine ya. USB belleğimizi takalım. Şöyle de yapabilirsiniz. MBR'le format atarken Windows'unuzu onarın dersiniz. Ben size şey göstereyim. USB bellekten bu arada başlatıyor herhalde. Hadi bakalım. Security Boot'u Disable aldığım zaman, Security Boot'u Disable aldığımız zaman herhalde açılacak ya. Security Boot Enable olduğu için herhalde öyle olmuş. Olmadı. MBR'la atıp geçtim. Ha, açıldı arkadaşlar. Problem Security Boot'muş. Bunu da görmüş olduk. Formatı tamamlayayım, bitireyim var ya. Şunu ileri. Bakın GPT çevirmek için de bilgisayarınızı onarın deyip komut sistemine girebiliyorsunuz, biliyor musunuz? Onu da farklı videoda anlatayım. Şimdi yükle diyelim. Buna UEFI kurulumumuzu yapalım. Yani Sony Vaio'ya bilgisayara UEFI olarak işletim sistemini bu şekilde yükleyebilirsiniz. UEFI ile MBR'ın farkı şu. Açılma kapanma hızları biraz daha farklı. Desteklediği disk miktarı daha yüksek. Pro'yu seçiyorum. Buraya yükleyelim. Lisans sözleşmesini kabul edelim. İleri diyelim. Özel diyorum burada. Ve bunların tamamını sileceğim. Yani böyle bir hata var. Bunun hatasında çözüm yine YouTube kanalımızda var. Windows 0 sürücüsünün bir bölümüne yüklenmiyor diyor. Birinci çözüm şu. Birisi komut sisteminden yapabiliyorsunuz. Eğer bu olmazsa komut sisteminden yapacağım. Hepsini bir silelim ne varsa tüm diskleri. Tek parça haline getirelim. Burada kendisi bazı şeyleri ayırmış. Daha sonra ileri diyelim. Bakın şu an hata kayboldu. Sildiğiniz zaman o hata kayboluyor. Bu arada onu söyleyeyim. Ama sildiğiniz zaman da kaybolmuyorsa, yine problem yaşamaya devam ediyorsanız bunun bir çözümü zaten var kanalda. Onu izleyerek çözebilirsiniz. Kurulum devam ediyor. Muhtemelen içinde normal standart diskimiz var bu cihazımızın. Ki öyle zaten SSD yok.
Bu tarz eski cihazınız varsa içine SSD takıp ondan sonra sıfırlamanızı öneririm. Diğerinde bir tane hard disk kutusu alıp harici şey yapabilirsiniz, disk yapabilirsiniz. Veyahut da CD DVD girişini kullanmıyorsanız normal ana girişine, hani normal içindeki HDD'nin takılı olduğu yere SSD'yi takın. Eski diskinizi de CD DVD girişinden harici olarak bağlayabileceğiniz gibi hard disk kutusu da kullanabilirsiniz. Bunun yanında diğer yöntem ise şu: eğer hiç dokunmak istemiyorsanız içindeki SATA diskinize bir tane NVMe veya M2, NVMe ile M2 aslında farklı, ikisinin slotu da M2 diye geçiyor sanırım. Onun farkını farklı videoda değinirim. NVMe disk alıp veya M2 slotundan takılabilen bir disk alıp, SSD disk alıp onu takabilirsiniz. Ki onunla ilgili videomuz var. Bu cihazda var mı bilmiyorum giriş. Onu da sorun olursa yorum kısmında araştırır, yorum kısmında yazarım. Evet, şu an tüm işlemler bitmiş. Az önceki kurulum işlemleri. Cihaz kendi kendine otomatik yeniden başlatmış. Şimdi tekrardan yeniden başlatmasını bekleyeceğiz. Bu arada USB belleği çekebilirsiniz artık. USB bellekle işimiz kalmadı. Bilgisayarınızın şarjının takılı olduğundan emin olun. Bundan sonrası zaten Windows'un kişiselleştirme ayarları. Hani bundan sonrasını kendiniz yapabilirsiniz ama devam ettirsem mi ettirmesem mi kararsız kaldım. USB çıkardım ben bu arada. Beklemeye devam. Bu Windows'un yüklenmesi tamamen USB mesela 3.0 varsa biraz daha hızlı olur. Çünkü 2.0'a göre daha hızlı. Diskiniz ne kadar hızlıysa, bilgisayarınızın işlemcisi ne kadar iyiyse o kadar bu işlemler hızlı biter. Evet, biraz bekledik ama ekrana geldik, kurulum ekranına. Burada Türkçeyi seçiyoruz. Burada klavye kullanmasanız bile, mouse kullanmasanız bile klavyeyle ilerleyebilirsiniz. Klavyede tab tuşuyla geçiş yapıyorum. Q'yu seçelim. Tab dedim. Enter yaptım. Atla diyorum bu adamı. <clears throat> İnternet bağlantım yok diyeceğim burada. Tab tuşuyla geçelim internet bağlantım yok kısmına. Sınırlı kurulum ile devam et diyeceğim. Burada bir isim vereyim. Ben buna admin diyeyim. İleri diyorum. Parola vermeyeceğim. İleri diyorum. Buna hayır diyeceğim. Burada bunların hepsini kapatacağım ya. Bunlara şu anlık gerek duymuyorum. İlerleyen zamanda istersem açabilirim. Veya açık bıraktıysanız sonradan da kapatabilirsiniz. Kurulum işlemleri bu kadar. Windows'umuz hazır. Yani anlattığım gibi bunun BIOS'una girebilmek için öncelikle bilgisayarı kapalı konuma getiriyorsunuz. Daha sonra bakın şurada Assistant tuşu var. Bununla Assist tuşu var. Bununla BIOS'a giriyorsunuz.
Ben bunda UEFI olarak kuruluydu işletim sistemi, pardon, MBR olarak kuruluydu. Yani Legacy olarak kuruluydu. Şu işletim sistemi kuruluydu. Yani bunu bir USB belleği MBR olarak hazırlayıp, şu an özet veriyorum. Yaptığım her şeyin özetini anlatıyorum. Bir USB belleği MBR olarak hazırladınız ve buraya takın. Daha sonra assist tuşuna basın. USB bellekten başlat derseniz MBR yani Legacy eski BIOS'la çok rahat formatınızı atabilirsiniz. Fakat derseniz ki ben Legacy olarak yüklemek istemiyorum. Ben şöyle yapayım demek istiyorum. Hani ben şunu yapmak istiyorum derseniz o da nedir? Şöyle flash belleğiniz vardır ve bunu UEFI olarak hazırlamışsınızdır. Ben UEFI olarak işletim sistemimi yüklemek istiyorum diyorsanız yapmanız gereken şu. Bir USB belleği GPT formatında Windows'un en güncel sürümünü, bakın bu 1903 yazıyor ama ben buna 19.09 yükledim. Windows 10 Pro var içinde. Yazdırmanız. Daha sonra bunu USB girişinden takıp bilgisayarı kapalı konuma getirin. Assist tuşuyla başlatın. BIOS ayarlarında boot modu UEFI olarak çekin. Daha sonra yeniden başlatın. Tekrardan BIOS'a gelin. Security boot'u kapatın. Ondan sonra tekrardan bilgisayarınızı kapatın. Assist tuşuyla açın bilgisayarınızı. USB bellekten başlatın, başlayacaktır. Çok problem yaşarsanız MBR olarak da işletim sistemini yükleyebilirsiniz. Deneyin. Çok kendinizi zorlamayın. Sony Vaio işletim sistemini bilgisayara Windows işletim sistemini bu şekilde yükleyebilirsiniz. Bilgisayarımız hazır. Buna artık programları yükleyeceğim. Ofis programları nasıl yüklenir bunu farklı bir videoda anlatmıştım. Format nasıl atılır oynatma listemizden her türlü format videosuna ulaşabilirsiniz. Windows'un sürümünüzü kontrol etmek için şöyle yapmanız yeterli. Windows'ta Windows tuşuyla R tuşuna basın. Çalıştır açın veya buraya çalıştır yazıp da ulaşabilirsiniz. Açtıktan sonra buraya W ile Win yazın. V tuşuyla WinVer yazın. Yani şunu yazacaksınız. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Bakın WinVer yazdım buraya. Enter yapın. Ve bakın işletim sisteminin sürümünü görün. 19.09. Ve performans anlamında sorun var mı yok mu anlamak için de görev yöneticisine girin. Görev yöneticisinden diğer ayrıntılar. Performansa tıklayın. Şu an bellek kullanımı 8 GB RAM belleğim varmış. CPU kullanımı i7 3. nesilmiş. Disk kullanımı vesaire görebilirsiniz. Bu da ek bir bilgi olmuş oldu. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın. Faydalı olduysa ve işletim sistemini rahat bir şekilde yüklediyseniz laptopunuzun markasını, modelini yazarsanız sevinirim.